Herkese merhabalar, ben Coscess. Bugün sizlerle birlikte Halls of Torment oynayacağız. Bu oyun özellikle yurt dışında çok popülarite kazandı bir anda ve ben de sizlerle birlikte oyunu incelemek istedim. Oyunu hiç oynamadım, indirdim, direkt açtım ve videoyu kaydetmeye başladım. Şu anda Choose a Hero diyor. Zaten bir tane hero'muz var. Seçtik. Bu nedir? Quests. Görevler. yirmi altı dakika kalana kadar hayatta kal demiş. Karakter açılıyor mu demiş. Herhangi bir karakterle yapabilirse. Imp boss'u kes demiş. Şöyle bir gezelim bakalım ne var ne yok. Oyunun grafikleri bana biraz Dota ikiyi hatırlattı. Eski zamanlar geldi aklıma, duygulandım. Hoşuma da gitmedi değil açıkçası. Severiz böyle oyunları. Bizi geçmişe götürüyor. Çocukluğuma götürüyor beni. Evet. Auto aim bilmem ne. Hepsi açık şu anda. Let's go. Arada bir crit vuruyoruz. Level atladık. Damage, hareket hızı, pick up range, base, critical hit. Şimdi pick up range alacağım. Öncelikle her oyunda bunu yapıyorum. X P ne kadar hızlı toplarsak o kadar fazla level atlarız. O kadar çok damage'e verebiliriz. Yani pick up range'i düşük tutup da adamların arasından X P toplamaya çalışmak mantıklı değil. Block strength mi? Parry de mi var bu oyunda? Wow. Oha. Eğer bloğunuz size yapılan bir atağa eşitse yüzde elli şansı varmış parry yapmak için. Eğer blok damage'in dört katıysa blok şansınız yüzde yüze yükseliyormuş. Ay be, ilginç bir mekanik. Şimdi öncelikle attack speed gideceğim. Sonra range'e range'e gideriz. Onlar biraz daha yan stat gibi geliyor bana. Haritada bir şeyler gösteriyorlar. Biraz level atlayayım, öyle gideceğim. Çünkü bu tür oyunlarda eğer çok hareket ederseniz bu sefer X P alamıyorsunuz, level atlayamıyorsunuz. E öyle olunca da haliyle ölüyorsunuz. Kritiği yüksek ama çatır çutur crit vuruyoruz. Hareket hızı, range, range alalım madem. Israrla range veriyorsun. Bak, pick up range'in bu haliyle bile yeterli değil. Adamların arkasında X P kalıyor. Bunlar hep israf. Aha, zırhlıları geliyor. Kalkanları daha doğrusu, zırh değil de. Bak blok atıyor, görüyor musun? Oha. Biz de kalkan alalım, yok mu bize? Üf. Damage yiyordum he. Tam zamanda level atladık. Base crit. Biraz damage gidebiliriz. Pick up range alabilirim. Ama şu da güzelmiş. Biraz daha damage gidebiliriz. Yaratıklar korkunçlaşmadan. Korkunçlaşmadan. <laughs> Yani daha zor yaratıklar gelmeden. Bu haritada gösterdiği şeyler ne? İki tane var. Bir sağda var mavi. Bir de aşağıda var. Gelin bakalım neymiş. Ben daha fazla silah istiyorum ama diğer silahları nereden alabilirim ya da level atlayarak alabileceğim silah var mı? Tek atamıyoruz. Bu biraz üzücü. O, wow, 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 sakin. X P alacağız diye ölüyorduk. Çok az vuruyoruz. Bu stance'lar nedir ama tam olarak anlamış değilim. Base health ve crit, şunu alacağım. Başka silah alamıyor muyuz? Elim, elimizdeki silah mı o? Bak adam vurdu, blok attı, gördün mü?
Artı üç blokla bile blok atabiliyoruz. Güzel. Good to know, good to know. Ben niye böyle oyunları seviyorum ya? Nostaljik hissettiriyor herhalde. Normalde Steam'in yaz indiriminde bütün Dark Souls oyunlarını aldım. Elden Ring'i aldım. Arada bir Elden Ring oynuyorum. Aha. Bunlar silah mı? Yok. Ben Lightning Strike'ı alacağım. Damage ile ilgili hiçbir şey yok. Bir crit var. Alalım bakalım. Crit vuralım. Bunlar silah gibi değil de biraz daha böyle ekstra relic gibi bir şey herhalde. Aşağıda bir tane daha görüyorum. Ama şu sağ üstteki mavi olan ne? Sürekli aşağı inersek ona nasıl gideceğiz hiçbir fikrim yok. Ne aldık biz? Bayağı hızlı, hızlı vurmaya başladık. Ve ilk achievement'ı yaptık. Attack speed, movement speed, health, attack speed. Geber! Bir de cooldown alabilsek biraz çok hoş olacak. Ee, range, biraz daha range. Ups. Üstümüzde bir lokma zırhla bu iskeletlerin arasında hayatta kalmaya çalışıyoruz. Şimdi şurada iki ta- ikinci bir boss var anladığım kadarıyla aşağıda. O bize başka bir silah verir diye düşünüyorum. Bir tane aldık, bir tane daha olsun. Şimdi şeyi göremiyorum. Hani tamam bunları alıyorum da şu anki statlarım ne? Şu anki crit hit'im ne? Crit alıp duruyorum. Defense gidelim. Nereden göreceğim ben onu? Imp. Imp'ler gelmeye başladı. İlk başta magnet aldığıma hiç pişman değilim. Yerdekileri rahatlıkla çekebiliyorum. Çık. Area cone size. Cone dediği bu bizim vurduğumuz şey mi? Bakayım. O sanırsam. Ya buradan bakabiliyoruz. Hep zırhta giyebiliyoruz. Oha. Oha oha oha. Zweihänder. X P pick up range aldığıma hiç pişman değilim. dört nokta iki. Şu anda kritiğimiz kaç? Base yüz. Şu an ay, yüz diyorum. on. Şu an yüzde yirmi. Ondan sonra şöyle bir elli yapsak güzel olur. Ya bu mu imp bilmem ne öldür dediği achievement'taki? Ama çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor, o kadar hızlı gelme. Arigato. Lightning Strike. Crit chance, stun chance geç istemiyorum. Attack speed'imi düşürüyor. Ben hızlı vuruşları severim. Biraz daha crit alalım. Yemeyecektik onu. Çok hızlı koşuyorsun, dibime giriyorsun ama ya. Çekil. Demin de bunda demeç eder. Etrafımı sarıp durma. Üstüme koşma lanet olasıca. Çekil be. Biz ne Reaper'larla savaştık. Köpek sen nesin? Senin raconun yeter mi bize? Karşında dört yüz saat Vampire Survivors <laughs> oynamış bir Coscess var. Ne canlarla ne silahlarla hayatta kaldık. Sen kimsin? Bak şu etrafımı saranı atacak. Evet. Yemedi ama. Attı şimdi. İkinci achievement'ı da aldık ve choose item. Base attack damage, crit chance, defense. Hmm. Bence base attack almak daha mantıklı. Bir tane mi seçebiliriz peki? Base her zaman daha iyidir. Yüzdelik ataktan da daha iyidir. Çünkü base'i yüksek tutarsanız yüzde atak aldığında mesela bak şimdi yüzde damage'im daha fazla damage verecek gibi. Şimdi şunu istiyorum ama bunu da istiyorum. İlk önce şu gidelim. Zırhlılar gelmeye başladı. Darlamasınlar bizi. Darlıyorlar bizi. Bir de sen iskeletsin, sen kalkan senin neyine dökül be. Bayağı bir de şey formasyon yapıp geliyorlar üstte, üstüne üstüne.
Tamam, öldürdün beni, hadi sevin. Bunlar ne? Ne bu? Etrafımda dönen toplar. Severim. Low key garlic. Ama çok yavaş dönüyorsun. Hareket hızıyla artıyormuş dediğine göre. Pick up range mi? Can mı? Hareket hızı. Yani demek istediğim şu. Vampire Survivors'ta bir, bir Bonzone'da şu şey yerden çıkan yılan iskeletler var. Uzaktan uzaktan tükürüyorlar. Ama onun dışında uzaktan vuran çok az yaratık var. Aslında daha fazla olabilir. Çünkü bu bu tür oyunları gerçekten zorlaştıran uzaktan vuran yaratıklar. Sürekli hareket etmeniz gerekiyor. Öyle A F K kalayım kessin gibi bir şey söz konusu değil. Oğlum bütün achievement'ları toplayacağız lan bir anda. Oyuna ilk bakış videosu çekelim dedik. Güzel güzel. Crit damage daha çok işime yarardı ama biraz daha oyun sonu gibi geldi. O yüzden almadım. Blok senin neyine lan, sen bana blok atıyorsun? Çakma boss. Pick up range. Yerde çok X var, alamadım. Attack speed. Zırh giyince acaba şey oluyor mu? Tipimiz de değişiyor mu? Bunu da öldürdük. Bir boss daha geldi. Şimdi yavaş yavaş sağ üstte gideceğim. Şu mavi şey neymiş? Hiçbir şeyde benzetemedim. İlk önce ejder kafası mı falan diye düşünüyordum. Sonra aa, o da değil. Aa, vurdun mu gerçekten ya? İyi var, elli can aldık yerden. Hmm. Bir tane kılıcımız var. Başka hiçbir şeyimiz yok. Lightning Ring'e gitmeyi ben de istiyorum. Ama bunlar çok iyi. Aa, base health da alabilirim. Defense de alabilirim. Biraz can gidelim. Yaratık sayısı artıyor. Büyük ihtimal hayatta kalmak çok zorlaşacak. Bunu dedikten sonra bu köpüşlerin çıkması peki? Zorlaşacak dediğim an oyun dedi ki sen mi istedin? Al. Al. Al sana zorluk. Damage lazım bana ya. Olabildiğince çok damage lazım. Sıkışıyoruz çünkü şu an. Hoş olmuyor. Aa, block range range'i de alalım. Şu on kilometredir bizi takip eden iskelet boss'unu kessek çok tatlı olacak. Belki yeni bir silah verir. Biraz daha crit alalım mı be? Alalım hadi. Aslında biraz daha range e, silah kullanan bir karaktere yapılacak bir build. Bu kadar critle şey. Hasar. Ama neden olmasın? Warrior da crit vurabilir yani. İlla ki yakından vuruyoruz ya defans mı bana? Şu an biraz hasbelkader yaşıyormuşum gibi bir hissiyat var içimde. Aa, hadi sen de alalım. Defans olsun. elli can var. Hala şu implere tek atamadığıma inanamıyorum. Ha bir de bunun zırhsız halinin de mi böyle canı var? Allah seni kahretmesin. on kilometredir peşimdesin. Şunu öldüreceğim ya. Çok gıcık oldum. Kalkanı düşmüş hazır. Map'in en ucundan başlangıç noktasına kadar beni takip etti ya. Ver silah ver. Olur. İğne atıyormuş bu da. Her türlü ekstra damage'e açığız. Zaten çok da bir şansım yok. Ya yine mi boss geldi? Bir de bayağı efektli boss gelmiş. Bak. Aa, block attack speed. Eyvah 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 eyvah. Abi o kadar... Koşmayın lan üstüme. Ah.
beş bin metre mi koşmuşum? Achievement verdi oyun. <laughs> Oğlum koşmayın, koşmayın. Nasıl hayatta kalacağım ben siz? Bak üstümde on tane silah var. Affedersiniz, çük gibi vuruyor hepsi. Level'da atlayamıyorum. Koşma oyun. Koşanlar olmasa ben... Bak yine geliyorlar. Koşanlar olmasa ben seni yerim bu arada, haberin olsun. Hareket etmem lazım hızlıca. Yoksa ı-ı. No bueno olacağız. Anlaşıldı. Az da vurmuyor şerefsiz köpekler. Hiç sevmem böyle koşanları. Ne koşuyorsun? Nereye koşuyorsun? Eceline mi? Eceline koşuyorsun. Çünkü öldüreceğim seni biliyorsun. on dört dakika neye on dört dakika kaldı ya? Bu achievement'ları verip durun. Oh fuck. Boss öldü de biz de ölüyorduk kalkanlılar yüzünden. Bir de bunlar şey ışınlanan mage'ler. Işınlanıyorlar da. Maşallah size. Işınlanın, sağa sola her yere ışınlanın. Öleyim ben zaten.
Kız amaçoya. Oğlum. Lan amaço.
Oyun öleyim diye uğraşıyor. Bak yukarıda skill kaldı, onu bile alamadım. Şimdi gideceğim o skill'e. Şuna vur lan. Pick up range, defense, block, crit chance. Hadi crit chance'ı da alalım. Kesinlikle defans gitmiyorum. Bana ne. Şimdi koşacağım sağ üstte. Şu mavi şeyin ne olduğunu görmeden ölemem. yüz elli sekiz canım var. Bu saatten sonra kimsenin öleceği yok gibi duruyor. Bari hayatta kalmaya çalışalım. Hepsini yolla, tamam mı? Koşan oyunda koduna kaç tane yazdıysanız koşan yaratık hepsini aynı anda yolla üstüme. Aynı zamanda aynı dakikada yolla. Allah'ın belaları size. O kadar hareket hızı aldım, yemin ediyorum kendimi salyangoz gibi hissediyorum. Çok yavaş. Öldük mü? otuz canım kaldı. Sıçsalar öleceğim. Bari revive ver be adam. <sighs> Bitiremedik. Güzel açtık yine, güzel açtık. Aha. Ne bu şimdi? Aa, okçu açıldı. Merhaba. Buradan map seçebiliyoruz anladığım kadarıyla. Uuu, Gold'u burada kullanıyoruz demek. Şimdi pick up range var. Şimdi ilk önce area projectile size. Şuna bir tane verelim. Pahalı bayağı, oha bayağı pahalı. Maksimum can. Hareket hızı. Pick up range. Attack range.
Defense. Zaten bitti param. Başka da bir şey alamıyorum. Ama mouse'un ucu da değişiyor. Çok güzel ya. Böyle eski tarz oyunlara benziyor ya. Çok hoşuma <laughs> gidiyor. İstediğimiz zaman karakter de değiştirebiliyoruz. Ben Coscess. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Halls of Torment hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer okçuyla da oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Bir sonraki videoda okçuyla birlikte oynayalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
As you